Merhaba arkadaşlar. Fiat Fiorino aracımız için ön tampon lipi, yani ön tampon eki sipariş verdik. Bakalım aracımıza uyacak mı? Hep beraber göreceğiz. Bu şekilde 3 parça olarak geldi. Ben bunu universal olarak, yani kesip birleştirmeli zannettim. Çünkü sitede universal yazıyordu. Uymayan yerleri keseceğiz, ona göre ayarlayacağız zannediyordum ama bu geçmeli. Yani kesme gibi bir imkanımız olmayacak galiba ama bir deneyelim. Aracımıza uyum sağlayacak mı? Daha önceki tampon ekimiz buydu. Bu da devamlı <clears throat> en ufak sürtmede kırılıyordu. Bunun yerine diğerini takacağız. Arabayla çok alakasız bir boyutta, arabanın ön tamponuyla. Yani uyum sağlamıyor. Bunlar bildiğim kadarıyla Honda Civic araçlara daha uyum sağlıyor. Yeni kasa. Şimdi kesip yapmak istiyorum ama burada da şu şekilde birleşme yerleri var. İade de etmek istemiyorum. Bir şekilde kesip birleştirmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. İki taraftan, hem sağdan hem soldan. Sağdan ve sol taraftan vidaladım. Orta taraf kaldı, orta ek. Bu orta ekte de şu kadar bir fazlalık var. Hatta bu kadar bir fazlalık var. Onu şimdi kesip kenarlardan monte etmeyi deneyeceğim. Montaj işlemini bitirdik. Bu şekilde oldu. Yalnız biraz farklı bir montaj oldu. Neden? Normalde şu siyahın şu hizada olması gerekiyor. Ön tarafta olması gerekiyor bu lipin. Öndeki dilin. Yalnız öne aldığım zaman arada çok büyük bir boşluk kalıyor. Vidalayamıyoruz. Vidaladığımız zaman bu plastik havaya çıkıyor bu şekilde. Mecbur şu şekilde geriye yaptık. Şunu da kesmedim buradan. Çünkü kesersem şunu vidaladığımda şurası yine havaya kalkacak. Ama bu şekilde güzel oldu. Kötü bir görünüm olmadı. Gayet iyi ama çok aşırı uğraştıran bir işlem. Uğraşmak isterseniz bu tarz bir tampon eki alabilirsiniz. Ama uğraşmak istemiyorsanız hiç girmeyin bu işe. Bayağı bir uğraştırıcı. Şuralarda, şurada ufak bir boşluklar kaldı. Çünkü ben buraya göre ayarlamıştım. Buraya monte edeceğim diye ayarlamıştım. Geriye almak zorunda kalınca da şuralarda ufaktan bir boşluk kaldı. Bunu da siyah parlak silikonla kapatacağım. Ama iyi yani, güzel. Başarılı. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız.